Gel abi biraz daha sen geri.
Erkut abi neredesin sen?
Tamamdır. Dönüşün kolay olsun diye yap. Türk mü, Türk mü abi?
Köln'e mi geliyorsun?
Salak. Araba sürmeyi bilmiyor.
Erkut sen mi şey yaptın bu şeyi, şovteyi?
Ne yaptım?
Yolun ortasında duruyordu.
Evet, yolun ortasında duruyordu.
Abi şöyle hiç uğraşmayacaksın. Kapatacaksın videoyu, adamlara sataşlarına şey yapacaksın ya. Bir de donanım haberde. Ben bir Burak abiye söyleyeyim şu adamı.